Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir kutu incelemesi, yine bir zart turt. Ama yeni bir kanalda olacağı için o yüzden yeni kutulu incelemesine hoş geldiniz. Evet, bugün ki bir kutu incelemesi yapacağız ve yapıyoruz. Evet. Evet, biliyorsunuz ki ülkemizde en ucuz böyle şöyle bir göstereyim size. Oyuncu faresi dediğimizde mesela oyuncu faresi aldım. Faresi aldım arkadaşlar. Şu gördüğünüz şahıs çıkıyor arkadaşlar ve tanesi 120 lira arkadaşlar. Evet. Ve ben de evet. Evet, kutusu bile düz durmuyor ama neyse. Evet, bunu aldım. Ve bakalım. Bakalım bu lanet olası güzel mi? Bilmediğim bir kulak şeyi, oyuncu faresini deneyeceğiz. Bundan sıkıldım. Yani çalışıyor ama sıkıldım. O yüzden yeni bir artık oyuncu şeyine geçelim dedim. Yeni bir e-spor adayı olalım. Zaten kutunun arkasında böyle Story Gaming House yazıyor. Burada da işte kutunun şeyini yazıyor. Yani kutuda yazmışlar böyle. Özellikler yazmışlar. İşte çoklu aydınlatma, zart zurt, işte klasik şeyler var böyle. Şurada şunları da göstereyim, kutunun arkası falan. Evet, şimdi açalım kutuyu. Burada da şey yazmışlar. İşte böyle şeyler falan var. Neyse, zart zurt. Kutuyu açtık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine kimsenin okumadığı ve drive'ın olmadığı, hiçbir şey olmadığı garantili belgeli kılavuz falan gösteriyor ve karşınızda oyuncu faresi denmiş. Bakalım öyle mi? Şimdi benim faremde şöyle göstereyim. Benim faremde şunu yine şey yapacağım. Benim faremde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tuş var. Bunda ise arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 tane var. Yumuşak. Yani eli terletmeyeceğini düşünüyorum. Elime tam oturdu bu arada. Yani iyi. Görünüş güzel. Hoşuma gitti. Bir bunu bir takalım arkadaşlar. Bir saniye. Bu arada takmadan önce şunu söyleyeyim. Kutunun şeyi çok güzel. Yani kabloları örgülü arkadaşlar. Bunu nasıl fark edebilir bilmiyorum ama örgülü kablo hoşuma gitti yani. Sağlamlık. Bunda da böyleydi. Ama bunda biraz iyi gösteriyor. Bakalım. Görünüşü de şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani klavyemizle çalışıyor, sağlam. Yani iyi. Makro yapamazsınız. Makro tuşu yok. Ama bunda var mesela. Ama klasik günlük kullanımında mesela şöyle yapayım. Mesela tak tak Rahat rahat kullanıyoruz. Elime biraz garip geldi ama alışılır. Açık olması da arkadaşlar eli terletmeyeceğini düşünüyorum. Yani bakalım, deneyelim. Deneyeceğim. Bir ay falan denerim, yani birkaç gün denerim. Sonra bunu attığımda yorumlara yazarım. Yani derim işte bir ay kullandım, böyle özelliği, güzelliği falan var. Dezavantajlarını yazarım ama şu an ilk deneyim. Kutusu da buydu. Yani klasik kutu işte, hemen aldık kullan mantığı. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten izlediğiniz için teşekkürler. Kamera kötü olabilir. Yani zengin değiliz arkadaşlar. Biz de yani kendimizce geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden bunu kullanacağım. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Tabii ki gönül ister ki Razer alayım, Razer alayım ama işte görüyorsunuz malum fiyatlar uçmuş. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.